Aşk-ı Memnu'da bir bölümde Firdevs Hanım Adnan Bey'in kartıyla 140 bin liralık mücevher alıyor. Adnan Bey rakamı duyunca milyarder olmasına rağmen yüzü ekşiyor. Peki 140 binin bugünkü değeri ne kadar? Hemen 3 farklı yöntemle hesaplayalım. 1. 140 bin lira o günkü dolar kuruyla 116.666 dolar. Dolar enflasyonuyla 116.666 dolar bugünün 178.550 doları ediyor. 178.550 dolar bugünün kuruyla 7 milyon 363 bin lira. İkinci yöntem. 2008 yılında net asgari ücret 515 lira. 140 bin lira 271.8 asgari ücret ediyor. Bugün net asgari ücret 22.100 lira. 22.100 çarpı 271.8 6 milyon 6.780. Üçüncü yöntem. O gün bir çeyrek altın 50 lira. 140 bin lirayla 2800 tane çeyrek altın alınabiliyor. Bugün çeyrek altın 7780 lira. 7780 çarpı 2800 21 milyon 784 bin lira ediyor. Yani Firdevs Hanım'ın mücevherlerinin değeri dolar enflasyonuyla 7 milyon 363 bin, asgari ücret endeksiyle 6 milyon 6780, altın enflasyonuyla 21 milyon 784 bin lira.